Şu anda yeri ayarlıyorum. 1907 Fenerbahçe kanalının taraftarları, Fenerbahçe'mizin güzel taraftarları. Bu kanal sizin, hepimizin, bizim. Biz bir aileyiz. Merhabalar öncelikle. Bugün bazı konular var sevgili renktaşlar. Bildiğiniz üzere ne yazık ki hala içimizde bir acı, bir buruk var deprem olayından. Bu psikolojiyi kafamızdan atabilmek gerçekten uzun süre aklımızdan silemeyeceğiz. Şimdi ben başta Rusya'ya teşekkür etmek istiyorum. Almanya'ya teşekkür etmek istiyorum. Japonya'ya teşekkür ediyorum. Kırgızistan'a teşekkür ediyorum. Özbekistan'a teşekkür ediyorum. Ukrayna'ya, Çin'e, Kosova'ya, Fransa'ya, Çekya'ya, İspanya'ya, Pakistan'a, İngiltere'ye, ne kadar ülke varsa herkese teşekkür ediyorum. Bu ülkeler hep bizim yanımızda destekçilerimiz oldu. Sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum sevgili renktaşlarım. Bugün birkaç konu var. Bunlardan size bahsedeceğim. İnşallah yaralarımızı hep beraber saracağız sevgili renktaşlar. 3 kişiyiz. Kanarya 1907 hayaller Ziyech, gerçekler Bertuğ demiş. Şimdi o konulara geleceğim. Öncelikle Yeni Malatyaspor'un yaptığı açıklamada Doğukan Emeksiz, Arda Şengül tek taraflı sözleşme fesihleri yapmışlar. Malatyaspor Kulübü bu bir vefasızlıktır, bunu unutmayacağız diye bir yazıda, beyanda dile getirdi. Gerçekten de toplulukta da söylediğim gibi Doğukan Emeksiz'in ve Arda Şengül'ün yaptığı hiç hoş olmadı. Yani böyle yapılmaması gerekiyordu. Süper Lig'den de hiçbir kulübün Doğukan Emeksiz ve Arda Şengül'ü transfer etmemesi mantıklı olacaktır. Gerçekten bu kulüp, siz bu kulübe bir emek verdiniz. Bu kulüp de size karşılığını verdi. Ekmeğinizi, suyunuzu, halk tabiriyle yemeğinize kadar. Yani çünkü sen o parayla yemek malzemesi alıyorsun, gidiyorsun yemek yiyorsun. Her şeyine kadar Yeni Malatyaspor Kulübü sizlere destek oldu sürekli. Sizi profesyonel kariyere attı. Ama sizin yaptığınız hiç hoş bir şey olmadı. Bu zor dönemde, bu zor günlerde herkes birbirlerine kenetlenirken siz kulübü yarı yolda bıraktınız. Sözleşmeyi feshettiniz. Belki bundan sonraki hayatınızı bilemem ne olacak, ne yönde ilerleyecek. Ama her zaman yüksek bir futbolcu, iyi bir futbolcu, böyle başarılı bir futbolcu takımın her zaman arkasında durur. Sevgili renktaşlar, Bertuğ Yıldırım'a geliyorum. Bertuğ Yıldırım transferi bonservisiyle Fenerbahçe bitirmek istiyor. Kendisi santrafor, her iki kanatta da görev alabiliyor Bertuğ Yıldırım sevgili renktaşlar.
Depremden ötürü bazı oyunculara destek amaçlı transferler yapılıyor sevgili renktaşlarım. Lazar Markovic'i ben dün Fenerbahçe diye söylüyordum. Dün sürekli bunu söylüyordum. Ama Yağız Sabuncuoğlu'nda bir haber gördüm. Trabzonspor'la herhalde anlaşmış diye şey oluyordu. Ama dün de sürekli nereden baksana Fenerbahçe ile ilgili Lazar Markovic söylentisi vardı sevgili renktaşlar. Yani ilk 11 oyuncusu değil. Bunu bilelim öncelikle sevgili renktaşlar. Bertuğ Yıldırım ilk 11 oyuncusu değil. Sadece hani yeni oynatılır performans görürse. Sadece işte yedeklerden girebilir, işte antrenmanlara çıkar falan. Bilmiyorum işte genç yetenek diye alıp hani Emre Demir gibi şey satmak, iyi bir fiyata satmak da olabilir. Sonuçta genç bir oyuncu. Sevgili renktaşlarım. Kanarya 1907 gerçekten şampiyon olacağımıza inanan Fenerliler var mı? Vallahi artık ben geçtim ya. Ben şu anda şunu söylüyorum. Bakın. Bu deprem olayı oldu. Galatasaray'da, Beşiktaş'ta, Trabzon'da, Fenerbahçe'de şampiyon olsa şampiyonluk kutlaması bu sezon yapılmamalı. Statta kupayı kaldır ama böyle ünlü sanatçılar getirip kutlamalar yapıp böyle o sokaklara falan taşmak, bunu kulüp de yapmamalı, taraftarlar da yapmamalı. Şayet Fenerbahçe olsa bile çıkıp taraftarların sokakta tamam bir derece sevinsin ama hani abartmayacak şekilde sevinç olması gerekiyor. Çünkü o kadar insanı kaybettik. 35 bin tane insanı kaybettik ve bu bizim yüreğimizde bir yaradır. Gönlümüzde bir yaradır. Yani kutlama, yani bunlar yapılmaması gerekiyor. İnşallah da olmayacağını düşünüyorum. 3 yıllık anlaşma. Marco Lemos'a güle güle. Sevgili renktaşlarım, Lemos'a güle güle diyoruz. Sonunda kurtulduk. Allah'ım sen büyüksün. Sana şükürler olsun. Kurtulduk bu çöpten. 3 yıllık Atletico Mineiro'ya gidip sözleşme atmaya gitti. Herhalde gitti diye biliyorum. Sevgili renktaşlar. UEFA'ya teşekkür etmek istiyorum. UEFA'ya teşekkür ediyorum. Milan Tottenham maçında saygı duruşu yapıldı. Şampiyonlar Ligi'nde bir saygı duruşu yapıldı. Şampiyonlar Ligi'nde hep saygı duruşları yapılıyor. Türkiye ve Suriye için UEFA'ya teşekkür etmek istiyorum. Takımların göstermiş olduğu, yabancı takımların göstermiş olduğu bize karşı ilgiye, saygıya teşekkür ediyoruz. Duygulanmamak elde değil veyahut da ağlamamak elde değil. Sizler sayesinde biz buralara kadar geldik sevgili renktaşlar. Yani futbolcular için demiyorum. Siz benim kanalımı izliyorsunuz, bana abone oluyorsunuz. Şu anda 4900'ü aşkındır benim bir abonem var. Belki de kim bilir depremin altında enkazda vefat edenler de vardır benim abonelerimin içerisinde. Gerçekten çok üzücü bir durum. <sighs> Bunun acısını nasıl atlatacağız bilmiyorum ama inşallah hep birlikte yaraları saracağız sevgili renktaşlarım. Sevgili renktaşlar, şu anki evet söylenti şudur. Saba Lobjaniz, lan benim İngilizcem o kadar kötü ki. Saba Lobjanidze, Saba Lobjanidze ile anlaşmaya varıldı diye bir yerlerde Instagram'larda bir takım söylentiler var sevgili renktaşlar. Hatayspor 28 yaşında Hatayspor'da oynayan bir orta saha. Saba Lobjanidze ile anlaşmaya varıldığına dair Hatayspor'da Fenerbahçe'ye transfer olacağına dair bir söylenti var. Saba Lobjanidze'nin sevgili renktaşlar. Brezilya takımında oynayan Akademi Viseu takımında top koşturan stoper Jesus bu stoper oyuncusunun izlenmesini istedi. Arthur Cives'in, yani ismi Arthur da diğerini tam çözümleyemedim. Arthur diye bir oyuncu Akademi Viseu Brezilya takımında oynuyormuş. İzlenmesi ile ilgili yönetime Jorge Jesus bunu belirtmiş. Ben bu konuda birazcık canım çok sıkılıyor. Çünkü bilmediğin bir ülkenin futbolunda gidip oyuncu getiriyorsun. Yani bu oyuncu kimdir, nedir, neyin nesidir? Yani Lemos gibi hani bilmediğimiz yerden böyle kuyudan su çıkarmak gibi bir şey bu oyuncu. Yani ben tanımıyorum. Belki çoğumuz tanımıyor. Arthur diye bir oyuncu Brezilya takımında Akademi Viseu'da oynamışı kimse tanımıyor olabilir. Yani Fenerbahçe'nin yanlış transferlere hala gidiyor aklı. Hala yanlış transferlere gidiyor aklı. Yöneliyor o taraflara. Ya isim yapmamış ki bunlar. Ha anlarım, Hatayspor'dan sen orta saha istemişsin işte. Genç oyuncuyu istemişsin. Tamam, belki bunları ileriye dönük satarsın. Ticaret amaçlı. Ha, depremden dolayı hem antrenmansız kalmasınlar hem hani profesyonel maçlar çıksınlar diye Hatayspor'dan al oyuncuyu. Ona hiçbir sözüm yok. Ama sen gidip de Brezilya takımından Akademi Viseu'da oynayan stoper Arthur Chives midir neyse tanımadığım ismini duymadığım bir oyuncuyla da ilgileniyorsan bu yanlış transferlerin adım adım noktası demektir. Sevgili renktaşlar, zaten şu saatten sonra benim hani transfer dönemi kapandı kapanacak. Artık kaleci olmaz. Bunu geçelim. Artık yabancı ülkeden işte ne bileyim Hazard'mış bilmem falan filan kanatmış. Şuymuş buymuş. Şu anda Türkiye'nin kalbi Biz deprem bölgesinde atıyoruz. Kalbimiz orada. Yani yabancı ülkede kimse şimdi transferimize, Türk takımları şu anda yabancı ülkede transfer düşünecek durumda değiller. Ancak hani işte dediğim gibi Hatay Spor'dan falan, böyle Gaziantep'ten falan o oyuncuları son güne kadar getirirlerse getirebilirler. Yani Fenerbahçe'nin olacak kadro, kemik kadro bu şu anda. Yani eklentiler de gelecek gösteriliyor. Hatay Spor'dan işte Saba Lobjanidze, Atletico, yani yok Atletico nereden çıktı ya? Bertuğ Yıldırım falan, hani böyle ufak tefek takviyeler takımı olabilir. Onun dışında da yabancı bir ülke takımlarından ara transfer için bir oyuncu beklemememiz gerekiyor. Yani sürpriz olur bak. Yani size yalan söylemeyeyim de. Sürpriz olabilir. Olursa olur. Olmazsa da olmaz. Ama ben kendi yorumumu katarak hani ben bu saatten sonra gelebileceğini düşünmüyorum. Yani sürpriz bir şekilde sürekli ısrarla gidilen bir oyuncu varsa da transfer edilebileceğini de ufak bir yüzde de olsa %10 ihtimalle de getirilebileceğini bir yabancı ülkeden topçu düşünüyorum ama kapanabilir. Sevgili renktaşlarım, 10 dakikalık bir yayın oldu bu. Sizlere özet geçmek gerekirse Ziyech olayı da artık rafa kalktı. Yani pek bir şey diyemiyorum bu konu hakkında. Saba Lobjanidze'nin o Süper Lig'de 21 maçı var, 1 golü var. Türkiye Kupası'nda 3 maçı var, 0 golü var. Hatayspor'da forma giyiyor. Ankara Gücü'nde giymiş, Rangers'ta giymiş, Dinamo Tbilisi diye bir takımda forma giymiş. Özür diliyorum. Sevgili renktaşlarım, Arthur Cives diye biri. Arthur Cives olarak bilinen Arthur Largoa Cives, Avia için merkez defans oyuncusu olarak oynanan Brezilya'da bir futbolcu diyorlar sevgili renktaşlar. 16 maçta çıkmış, 16 maça çıkmış sevgili renktaşlar. Bir gol atmış. Taça'da Liga'da da 5 maça çıkmış, 0 golü var. Bu defans oyuncusunun Akademi Viseu'da forma giyen oyuncusunun sevgili renktaşlarım. Hakim Ziyech konusu da sevgili renktaşlar, hani bence artık o da rafa kalktı diye düşünüyorum. İkna sürecine girilmiş güya. 3 gün önce bu haber var. Uçak Ziyech'in uçaktan fotoğrafı geldi derken bir saniye onu ben sizin için bakıyorum. Chelsea forması giyen Beşiktaş ile anılan Hakim Ziyech'in takımın Şampiyonlar Ligi kadrosuna dahil edildi. Ki Şampiyonlar Ligi'nde oynayan bir futbolcu Fenerbahçe bu saatten sonra da ne yazık ki gelmez diye düşünüyorum. Adam Şampiyonlar Ligi'nde formasını giyiyor sevgili arkadaşlar. Bugün işte sizlere özet geçmem gerekirse sevgili renktaşlarım, Doğukan Emeksiz ve Arda Şengül olayından bahsettik. Tek taraflı sözleşme fesihinden bahsettik. Bu bir vefasızlık olduğunu bahsettik. Bertuğ Yıldırım'ın Hatayspor transferi bonservisiyle bitirmek için Fenerbahçe'nin harekete geçtiğini söyledik. Her iki kanatta görev yapıyor ama kendisi santrafor. Ama as bir santrafor değil. Fenerbahçe'ye gelip sadece belki hani yedeklerden girerse girer. Hani çok performanslı olursa dedik. 3 yıllık Lemos anlaşmaya vardı Brezilya ekibi Atletico Mineiro ile ve gittiği söylentisi var. UEFA'ya teşekkür ettik. Milan Tottenham'a saygı duruşu için teşekkür ettik. Sevgili renktaşlar. Saba Lobjanidze ile anlaşmaya varıldığını Instagram'daki söylentileri sadece söylüyorum. Hatayspor'daki 28 yaşındaki orta sahayı da bu olayı bahsettik, Fenerbahçe için söylentisini. Jesus'un stoper için sözde Arthur Gives'in Akademi Viseu Brezilya takımında forma giyen, Brezilya Ligi'ndeki Akademi Viseu takımında forma giyen Arthur Gives'i istediğini söyledik. Yönetimin istediği her ne kadar doğruysa. Kendi yorumumu da kattım. Ne gerek var? Tanımadığımız, bilmediğimiz, yine aklınız bakın boş transferlere gidiyor. Yine çöp transferlere gidiyor. Yani bir risk transferlerine gidiyor. İsmini duymadığınız insanları Fenerbahçe kulübüne getirip forma giydirmemek en mantıklı olabilecek bir karardır. Az transfer yaparsın, bir iki yaparsın, öz yaparsın. Kalite yaparsın, oturtursun takımın kemiğini. Gerek yok yani. Ya A kişisini, ha gençleri al, sıkıntı yok. Al işte ileride piyasa olarak sat. Kiralık kiralık ver, değerlendir. Onda benim yana bir sözüm yok. Ama hani bilmediğin yerden de gidip de bir oyuncu almak da, bu adam kaç yaşında? 28 yaş, yok 28 değil, bir dakika. Bunun yaşını öğreneceğim sizlere şimdi dakika. Arthur Gives. 22 yaşındaymış. Belki bunu da acaba hani Zalai gibi, Kim Min-jae gibi düşünüp de mi? Hani biz belki alırız, yaşı da genç, ileride belki parlatırız, iyi bir fiyata satarız, kiralarız falan düşüncesi de olabilir. Ama Lemos gibi çöp çıkar mı, çıkmaz mı? O konuda herhangi bir ilgim yok sevgili renktaşlar. Şu an iki kişiyiz yayında. Sizin görüşleriniz varsa yazabilirsiniz. Yazdığınız görüşleri ben burada okuyabilirim. Sizlere yanıtlayabilirim. Siz bu Hatayspor'daki transferler hakkında neler düşünüyorsunuz? Yayındakiler yazabilir. Videoyu sonradan izleyenler de yoruma yazabilir. Saba Lobjanidze hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu Arthur Gives midir, nedir? Brezilya takımında Akademi Viseu'da giyen oyuncu hakkındaki düşünceniz nedir sevgili renktaşlar? Sizce Bertuğ Yıldırım'ın Bir tabii ki de bir ileriye dönük ticaret amaçlı, hani genç olduğu için de hani bir yine de bir etkisi olur mu Fenerbahçe takımına gibi bir görüşünüz olabilir. Ve diğer konular hakkında da pek bir şey diyemiyorum. Yani biz 1907 Fenerbahçe ailesi olarak hepimiz birbirimize bu zor süreçte destek oluyoruz. Sevgili renktaşlarım. En son Kanarya 1907 yazmıştı. Sonra da yazan yok herhalde. Veyahut da yazılıyor, ben mi görmüyorum mesajları? Hiç fark etmiyorum da. Hoş geldiniz sevgili renktaşlar. 3 kişi olduk da. Size 3 kişi için, yani gelen bir kişi için özet geçiyorum. Doğukan Emeksiz Arda Şengül için tek taraflı fesih olmuş. Malatyaspor bu bir vefasızlık, kulübe yapılan bir vefasızlıktır diye söyledi. Biz de burada dile getirdik görüşlerimizi. Gerçekten de öyle. Bertuğ Yıldırım'ın Hatayspor'dan bonservisiyle bitirmek için Fenerbahçe'nin harekete geçtiğini söyledik. İki kanatta da görev yapıyor ama santrafor'da oynadığını söyledik. Ve ileriye dönük kiralanabilir genç bir oyuncu dedik. 3 yıllık anlaşma Lemos gidiyor dedik. Hatta Brezilya'ya doğru yola çıkmış. Atletico Mineiro'ya 3 yıllık sözleşme atacak dedik. 5 kişi olduk. Atletico Mineiro'ya gidiyor Lemos. Çok şükür kurtulduk bu Lemos'tan. Marco Lemos alın tepe tepe 3 yıl kullanın. UEFA'ya teşekkür ettik. Milan Tottenham maçında saygı duruşları oldu. Şampiyonlar Ligi maçında saygı duruşları oluyor. Bunlar için UEFA'ya teşekkür ettik. Sevgili renktaşlar. Saba Lobjanidze ne anlaşmaya varıldığı, sosyal medyada böyle bir şeylerin döndüğü, Hatayspor'da 28 yaşındaki orta sahayı Saba Lobjanidze Fenerbahçe ile anlaşmaya vardığının bilgisini verdik ama sosyal medyada dönen bir bilgi bu. Ne kadar doğru bilmiyorum. Jorge Jesus'un bir stoper istediğini, sözde Jesus'un güya yönetime ilettiği, izleyin dediği bir stoper. Ne kadar doğrudur hiç bilemiyorum. Yine bir kuyuya çöp atıp çıkarmak gibi bir şey bu. Brezilya takımından Akademi Viseu'da forma giyen Arthur Cives midir? Soy ismini de söyleyemiyoruz. İzlenmesiyle ilgili yönetime de bir görüş belirtildiği söylendi. Ama yapılmaması yönünde düşünüyorum ben bu transferlerin sevgili renktaşlar. Bütün ülkeye teşekkür ediyorum. Rusya'sından, Almanya'sından, Japonya'sından, Kırgızistan'dan, Özbekistan'dan, Ukrayna'sından bütün destekçi ülkelere, bize destek yollayan ülkelere sonsuz teşekkür ediyorum. Hepsinden Allah razı olsun. Olsun. Belki Müslüman olmayabilirler ama vicdanları sonuçta var. Vicdanlarıyla hepsi hareket etti. Çok teşekkür ediyoruz.
4 kişiyiz. Siz Fenerbahçe'nin transfer harekatı hakkında ne düşünüyorsunuz? Hani ya bu saatten sonra zaten ben yabancı futbolcu gelmez. Bunun görüşündeyim. Yurt dışından sürpriz olmadığı sürece. Kaleci zaten olmaz. Altay hani son maçta biraz iyi performans gösterdi. Bir de üstüne bu olaylar oldu falan derken yani yabancı kaleci falan olay yapmazlar. Belki genç bir tane kaleci duydum da bir yerde. Hani bir kulüpte Samsunspor mu bir yer mi diyordu. Genç bir kaleci belki getirirlerse getirirler. Onun dışında bir şey yok sevgili renktaşlarım. Durum bundan ibaret. 7 kişi olduk. Hoş geldiniz 1907 Fenerbahçe ailesine. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz sevgili renktaşlar? Fenerbahçe'nin transfer politikası neden doğruya gitmiyor? MVP Neymar abi Aubameyang gelir mi? Aubameyang bilmiyorum ya. Şu zor süreçte de bu saatten sonra geleceğine dair pek fazla inancım yok. Sürpriz olmadığı sürece sevgili renktaşım. Aubameyang Fenerbahçe'ye geliyor demiş Vatan Gazetesi. İmzaların atılması için tek bir şart var demiş. Ne? Ama bu şart ne? Önemli olan o şartı şimdi bulmak. Bakalım bu şart ne? Ama dediğim gibi ben kendi görüşüme bırakacak olursam sanmıyorum ya Aubameyang'ın. Son durumun evet 4-5 maçta ertelenmişti biliyorsunuz TFF Lig'in maçlarının. Takıma 4 gün izin verilmişti. Evet. Şu anda bakıyorum. Bu arada Lazar Markovic sevgili arkadaşlar Trabzonspor diye ben duydum. Fenerbahçe Chelsea'nin Pierre-Emerick Aubameyang teklifini değerlendirmeye aldı. Sarı lacivertler Gabonlu yıldızı kiralamaya sıcak bakıyor. Ancak resmi girişim yapılması için İngiliz ekibinin büyük oranda maaş desteği vermesi şart. Yani işimiz neye kalıyor? İngiliz ekibinin bize maaş oranında bize destek vermesi gerekiyor. Ki o da olur mu olmaz mı? Chelsea'nin inisiyatifine kalmış bir durum. Chelsea'nin gözden çıkardığı Aubameyang'ın sezonun ikinci bölümünde tribünde oturmasındansa başka bir takıma kiralık gitmesini istiyor.
Bunun için golcü oyuncu Fenerbahçe ile birlikte Amerika Birleşik Devletleri ekiplerinden Los Angeles'a önerildi. Ancak Aubameyang'ın kariyerinin Avrupa'da sürdürmek için Los Angeles'a gitmeyi düşünmediğini yönetime iletti sevgili Renktaşlar. Şampiyonluğu sonuna kadar kovalamaya kararlı olan Fenerbahçe için böylesine bir yıldızın hem sahada yapacağı katkı hem de saha dışında verebileceği moral büyük bir avantaj olarak görülüyor. Sarı lacivertler bu nedenle girişim yapma konusunda istekli, ancak Fenerbahçe'nin resmi teklif yapması için Chelsea'den maaş konusunda destek güvencesi alması gerekiyor. Varan bir. Varan bir. Maaş konusunda destek alması gerekiyor. Yani maaş konusunda bir, desteği vereceksin. İki, yani transfer sezonu az kaldı, kapandı kapanacak. Nasıl getirteceksin? 3. Senin zaten forvetinde Batshuayi, Valencia gibi bir oyuncun var. Alternatifi bir tane daha alıp da Serdar Dursun da var. Aubameyang'ı da alıp fazlalık yaratır mı yaratmaz mı ama tabii olmasını da isterim açıkçası. Kalite sonuçta bir oyuncu. Çekersin Valencia'yı sağ kanada. Emre Mor'u oynatmıyorsun zaten doğru düzgün. İrfan'ı da sürekli oynatıyorsun. O zaman çekersin kanada Valencia'yı. Aubameyang'la Batshuayi'yi koy fıstık. Ne yaparsın? Yarı finali görürsün UEFA Avrupa Ligi'nde. Ama bilmiyorum, ben zor görüyorum sevgili renktaşlarım. Bugünlük konuşacaklarımız, konularımız bu kadardı. Hepiniz sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun. İnşallah tüm Türkiye olarak bu yaraları sarmaya devam ediyoruz. Edeceğiz. Bir an önce toplanacağız. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. 1907 Fenerbahçe ailesinin bildirimlerini açmayı, çanlarını açmayı unutmayın. Yorumlarınızı her zaman bu videonun altına, topluluğun altına bekliyorum. Yorumlarda da sohbet ederiz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. 3 kişi olduk. Bak tam kapatacaktım yayını. 3 kişi olduk yani. Ama kapatıyorum yine de. Görüşürüz.